Burası da Hilmi
Bu ne?
Yanan ormanın yerine çam fıstıkları dikildi.
Yanan orman mı?
Şehitlik ormanı verildi buraya. Evet.
Yandı mı burası?
Evet oğlum, burası yaktılar. Buraya fıstık çamı dikildi. Buranın adı Şehitlik Ormanı oldu. Şehitlik fıstık çamı.
Niye hepsini yakmışlar ki?
İşte
Uzun oldu. Ben de yangın çıktı zannettim sen. Ateş var. Ateş deyince. Bunlar mezara benziyor. Çünkü niye 31.
yok.
32.
Şimdi burada Kadirli'de kaç tane şehit varsa her çama onun ismini verdiler. Şehit ismi. O yüzden burası şehitlik ormanı.
44. Değil. Yapmak 0 altı nokta Ama bak burada park var. Burada değil de
Evet, buradan bakınca Masal Park görünüyor.
Masal Parkı mı?
Masal Park, evet.
Açık mı? Yok.
Hı.
Masal Parkı'na gidelim mi? Açık mı?
Şu an akşam oldu. Başka zaman.
Markete. Tabii açık. Açık. Kapanırsa.
Kapanmaz.
Bak kapanırsa senden sorumlu olur. Sorumlu olur.
Hı hı.
Ya burası çamlık mı?
Burası çamlık tabii oğlum.
Galiba çok çam ağacı olduğu için mi çamlık diyor?
Orman.
Evet. Çam ağaçlarının kabuklarından annem küçükken çam ağaçların kabuklarından şey yapıyorlarmış, kesip böyle bir şey oyuncak yapıyorlarmış. Çam ağaçlarının kabuklarından. Bak, hani ablam ya da abim çamlığa gidiyor falan diyorlar ya.
Hı hı.
Çamlık derken bir şeyler kitap alacaklarmış Çamlık'tan. Ama Çamlık'ta hiç kitapçı falan yok. Bomboş. Ağaç dolu. Ağaç dolu hep.